Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Geçenki tek başına girdiğim korku oyunundan sonra hayalete kardeşimi yem etmek için artık iki kişi girdik.
Hay, tabii efendim.
Hemen ileride Tinglewood'a vermiş. Ben de küçük bir evden başlayalım. Bloğa verelim. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Hazır verelim. Başlattık. Evet. Hayaletimizin adı Karen Roberts. Görevlerimiz neymiş? Mumu söndürsün. Tütsüyle yakındaki alanı temizleme 25-6 akıl sağlığı istiyorum. İçimden bir ses bu hayaleti ne olsa
Morayı.
bence Demon ya da Deogen. Öyle geldi. Şey üst taraftaymış. Hemen anahtarımızı alalım. Okey. Gidiyorum.
Gitme ekranım kesmedi.
Şunu da şey yapalım. Evet. Gidelim bakalım. Tanglewood'dayız. Küçük evdeyiz. Bu evde çok da sağlıklı hayaletler gördüğümü düşünmüyorum. Çünkü bu ev herkesin oyuna ilk başladığı ve sürekli öldürülen, yani o oyunun en başındaki travmaların olduğu bir ev. Burada küçük odada bir saklanacak yer var. Hemen şu ışıkları bir açalım giderken.
Mavide mi var yoksa?
Ha?
Hangi evde, hangi yerde var saklanacak yer?
Aa, mutfaktan ses geldi.
Yapma yanarız.
Evet. Aç bakayım şurayı. Nasıl? Kanka.
Dondurucu soğuk.
Hayır. Işıklarla oynama. Mutfağa bakacağız. Şimdi ilk önce bir şeyi araştıralım.
Senin akıl sağlığın niye %40? Şaka.
Voodoo bebeği yok.
Şaka şaka.
O iyi. Kapatalım şu ışığı. Şuraya bakalım. Aha, kemik burada. Güzel. Müzik kutusu yoktu. Voodoo bebeği yok.
Aynen. Tarot.
Yavaş yavaş baka baka gidiyoruz işte. Şu mutfaktan ses gelmişti. Şu duvar lambalarını bir açalım. Evet. Şimdi. Şüphelendiğimiz yer orası. Lambaları kapata kapata gidiyoruz. Kapattık. Ayna var.
Hemen bir çek.
Hemen bakalım aynaya.
Nasıl? Bir dönsün. Tamam ya, burada koridorda bu. Hemen gidelim. Dur, eşyalarımızı bırakalım şöyle. Tam koridorda değil. Living room'da. Oturma odasında. <clears throat> Hemen aynaya baktığımız için bir tane akıl sağlığı hapı alalım. Evet. Kameralarımızı götürüyoruz. Şunu al, şunu al. Telsiz al. Koridorda kendini bu kadar kolay göstermesi güzel. Kapı açtı. Nerede yaptın o işi? Bekle. Nereye attım ben? EMF. Bir tane daha fotoğraf makinesi. Evet. Parmak izi olup olmadığına birazdan bakarız. Şunu şuraya yerleştirelim bakalım bir. Şu şekilde yerleştireceğim bir. Yani şurayı görsün. Fotoğraf makinesi elimizde dursun. Birazcık aktif bir hayaletimize benziyor. Ama olmayabilir aktif, bakalım. Şunu da şöyle yerleştirelim. <clears throat> Şimdi hazır buradayken şu el fenerini alalım. Aynayı şöyle bir at. Şu yerdekini alalım. Kapat bakayım lambayı. Are you here? Bak, buradasın. Kendini burada gösterdin çünkü aynada buradasın. Are you here? Dondurucu soğuk. Are you old? Are you young? Where are you? Are you here? Are you here? Burada mısın? Neredesin? Burada mısın? Yakın mısın? Uzak mısın? Burada mısın? Tamam.
Kamerayı mı yerleştirdin sen?
Evet. Kamerayı yerleştirdim. Dondurucu soğuk var.
Başka kanıt?
Yok, bakacağım şimdi.
Sen bir de kafa kamerası mı taktın?
Evet, dedim hazır almışken niye kullanmayayım? Çok güzel bir mantık. Kanalımızı hemen işaretleyelim. Dondurucu soğuk. Dondurucu soğuk deyince bütün sıkıntılı hayaletler ortaya çıkıyor. Ben zaten hissetmiştim Deogen ya da Demon diye. Bakalım.
Morayı var mı seçeneklerde?
Var. Bakalım hangimizinki gerçek çıkacak. Moroi mi Demon mu? Ya da Deogen mi? Mor ışık alalım. Haç ile avlanma görevi vardı sanırım. Bakayım. Yok, mumu söndürsün. Tamam. Hallederiz onları. Mor ışığımızı aldık. Şimdi bir tane fotoğraf makinesi aldık.
Gidiyoruz. Bu arada saklanacak yerde bakmadık ha. O birazcık kötü.
Dediğin küçük odada var.
Küçük bebek küçücük odasına var. Bunu buraya koyduk. Şu fotoğraf makinesini de şöyle atalım. At şunu şuraya. Mor ışığı da şöyle atayım. Bir ben kapatmıştım sanırım.
Var mı parmak izi?
Yok, bakacağım şimdi birazdan.
Görevler neydi? Hayaletin monitörünü, tütü kullanırken Tamam, ben mumu tütsüyü ben hallederim.
Tuz götüreceğim. Tuz götüreceğim.
Tamam, sen tuz fotoğraf makinesi.
Başka bir tane de haç götüreyim. İşimizi garantiye alalım diyeyim. Hadi gidelim.
Geldim sen.
Fotoğraf makinelerinin ikisini de götürdüm içeriye.
Okey.
Şimdi fotoğrafları bir tamamlayalım.
Sinirlendirmeden hemen gidelim diyor ha.
Aynen öyle.
Biraz oyun oynayalım.
Tuzları... Aha dur. Bunu buraya niye attık? Al bunu. Almadık, git. Heh. Bunu şurada çok fazla şey yaptı da şöyle koyacağım ben. Heh. Tuz da attık buraya. Şimdi başka ne getireceğiz? Kapıları bir kapatalım. Buralara oralara gelirse haberimiz olsun. Daha çok buralarda takılıyor. Beyefendi ya da hanımefendi. Tamam. Şimdiki.
Nerede dedin? Koridorda mı?
Şeyde living room'da tam olarak. Koridorda değil ama. 1, 2, 3. Evet, döktük tuzu yerine yere. Şöyle ortasına atalım bakalım verecek mi ayak izi. Fotoğraf makinesi pişiyor. Bir tane de şunu alalım. Hızlı hızlı çekelim. Give us a sign. Give us... Kanka aklıma aldın, öyle birden basılır mı ya? Bu bitti. Diğerinde de iki poz var. Bir tane de şunu çekelim. Okey. Hepsi bitti. Tüm pozları verdi. Bakalım hemen. Ayak izi. Hepsi ayak izi. Çok güzel. Kemik memek de çekildi. Etkileşim de çekildi. Şimdi.
Çakmakla sen mi oynadın İlayda? Aklımı aldın. Cama mama vurmuştur ya. Burası da zaten. Hı. Şöyle yapalım. Şu EMF'i şöyle atalım. Şunu şöyle. Dur. İlk önce şunu şöyle koy. Şunu şöyle at. Gözümün önünde mumu söndürdü. EMF'i de şöyle. Şöyle. Ya üstüne atma ya. Koy defteri şuraya. EMF'i. Heh. Tamam. Şimdiki. Işıklarla oynuyor. Demek ki akıl sağlığımız düşmeye başlamış. Kendini gösterecek ya da av başlatacak. Şimdi kapılara mapılara dokunmayı düşünüyor musun acaba? Hani hiçbir öyle şeyin var mı acaba? Çünkü sadece bize dondur... Aa, parmak izi. Bak bak, çocuk bu bir de ya. Çok korkutucu. Parmak izimiz var. Hemen kanıtlardan parmak izi. Demon, Hantu, Mimic, Jinn. Evet.
Bir lambayı kapat da bakalım. Ruh telsizi verdi mi?
Evet, ruh telsizini bir daha deneyelim hemen hızlıca. Ondan sonra lambayı kapatıp gidelim. Şuraların lambasını kapatmamız lazım. Ki... Evet. Are you here? Give us a sign. Yakın mısın? Kanka. I'm here. İyi, sana burada mutluluk. Defteri yazıyor olamaz. Ne olursun.
Gamze I'm here demedi mi?
İşte. Oynama. Defteri fırlatıp atmış. Nereye attın defteri? Gerizek. Kanka bak, yazmayacaksan bu defterle böyle oynama. Tamam mı? Biz buna para veriyoruz. Ağzını yüzünü dağıtırım. Burada bekle, geliyorum ben.
Lambayı kapat, lambayı kapat.
Bekle. Geleceğim ha. Gözüm üstünde.
Tamam, mimik.
Niye?
Mimik, ruh telsizi, dondurucu soğuk, ha, parmak izi.
Aa, mimiğimiz var.
Küre.
Çok güzel. Küre de mi var? Hayalet küresi.
Hı hı.
Şimdi mimik. Evet arkadaşlar, mimiğin özelliği bir hayaleti taklit etmek. Büyük ihtimalle hangi demon'ı Hayır, Hantu'yu.
Yo, başlatmadı.
Hantu'yu taklit ediyor. Zaten Hantu çıktığı zaman otomatik olarak da mimik kontrolü yapılması gerekiyor. Genelde mimik Hantu'yu taklit ediyor.
İlk önce küreyi görseydik ama. Ruh telsizini aldığımız için
Evet, şimdi bunların hepsi işaretledik. Hayaletimizi de işaretledik. Genel bakışlarda da diyor ki bize %25 altı akıl sağlığına ulaşın.
Let's go ayna.
Okey. Biz de diyoruz ki biz varız. Gidelim aklı dengelerimizi oynatalım. Zaten iki tane tüsü, ileride tüsüler nereye gitti? Bir tane tüsü var burada.
<laughs> Bilmem ki.
Evet, şimdi hemen hızlıca bütün şeylerimiz, tamam, fotoğraflarımız.
Nerede saklanacak yer var dedi?
Şimdi ona bakacağız. Daha yakında bir tane saklanacak yer var mı?
Burada yok mu mavi oda?
Mavi odaya hiç bakmadım biliyor musun?
Niye verdin ama? Manyak. Var işte.
Varmış, tamam. Okey. Şimdi şunu şöyle atıyoruz. Yere eğilip yere eğilip gidiyoruz.
Kapının önünde var mı?
Bakayım.
Gamze bekle Gamze.
Var mı burada? Aa, burada var.
Tamam oraya gidelim.
Ama burası hayaletin odasının yanı.
Hayır şuradaki karşıdaki mavide.
Aç lan şurayı bir. Gebertirim seni, oradan ayrılma.
Bekle bir.
Burada var mı?
Var mı burada?
Aa yok, burası dolu.
Lan burası olmadı.
Tamam gel ya.
Bekle. Bekle ben mavi odaya gideyim kendime haplarımı falan alayım. Bekle bir saniye.
Mavi odada mı kırıyoruz?
Evet bence mavi odada.
Tamam. Aynayı götürelim.
Bir bekle ışıkları getir bir hazırlanalım ne olur oyunum takılıyor.
Tamam, sakin ol, bir şey yapmadım, bekle. Dur şu tütsüleri bırakayım da çok şey getiririz belki. Gerçi getirecek bir şey de yok. Tütsüler buraya konmuş. Tamam bekliyorum ben, hadi git gel. Evet. Mimik. Ha, Mimik'in özelliğini okuyalım arkadaşlar size hemen. Hayaletler. Mimik. Mimik diyor ki diğer hayaletler türleri de dahil olmak üzere diğerlerinin özelliklerini ve davranışlarını yansıtan anlaşılması güç, gizemli, taklitçi bir hayalettir diyor. Güçlü yönleri bir hayaletin neler yapabileceğinden emin değiliz. Dikkatli olun diyor. Yani taklit ettiği için nasıl tepkiler vereceği akıl sağlığımız iyice düşüyor. Nasıl tepkiler verileceği belli değilmiş. Zayıf yönleri ise birkaç rapor taklitçinin yanında hayalet küresi görüldüğünü belirtti. Yani dondurucu soğuk hayalet küresi bulursak bu direkt mimik oluyor zaten arkadaşlar. Kanıtta da ruh tersi parmak izi dondurucu soğuk diyor. Ama işte taklit ettiği şeylere göre, hayaletlere göre de değişiyor.
Hadi gel kıralım.
Genelde 4 tane iz veriyor bu hayaletimiz. Evet.
Önce ben bakayım.
Ben bakıyorum direkt.
Önce ben bakayım. Benim oyunum takılıyor ya.
Bak hadi.
Benim de akıl sağlığım.
Yalnız 2 tane bakma şansın var.
Niye?
Çünkü 2 tanesine ben baktım içeride.
Niye 4 tane mi hak veriyormuş?
Yani bence 4 tane.
Bence akıl sağlığını düşün abi.
Hadi bakalım. Şu ayakkabıyı şöyle atalım.
Emin misin? Neyle geri atıyorduk?
G.
Güzel. Odası çok güzel.
Tamam mı? Kıracaksın ha.
Odası çok güzel. Düşmüş müdür ki yakası hala? Bir daha bakacağım. Gel. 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 At. Arkamı dönüyorum.
Evet. Hızlı gelebilir. Şurayı kapat. Şuradan şöyle girebiliyoruz mu? Hemen bir kontrol. Hala odasında. Camın orada maşallah. Evet. Başlattı.
Kapıyı kapat.
Kapattım.
Hızlılığa duyuyor musun?
Evet. İçeride dağıtıyor şu anda aşağıda. Geliyor. İleride niye?
Görev tamamlanmış. Afiyet olsun.
Sağ ol bacım. Geliyor. Bu ne hız?
Dedim ya. Tamam. Bitti mi?
Bitti.
Bekle, oyun takıldı. Önce beni çıkart buradan.
Gel.
Ya gel diyorsun da ben nasıl geleyim? Impossible.
Lambalar açık mı ki? Ha, açık.
Av başlatırsa gelip kapımı kapatman lazım. Kaldım burada.
Kapatayım ben çıkayım o zaman.
Saçmalama, nereye çıkıyorsun? Hain ya. Hiç kapıları açmıyor hiç.
Ya öyle bir yerde dondu ki. Gel buraya. Al.
Tövbe bismillah dedim, ne oluyor?
Teşekkür ederim. Evi de aleve veriyorum. Seni de öldürüyorum. Hadi gidelim.
Tanrı seni kutsasın üvey evlat.
Hemen koşalım. Bakalım bir. Evet. Genel görevlerimizin hepsi tamam. Fotoğraflarımızın hepsi 3 yıldız. Mimi'yi de işaretledik. Dur şunu kaldıralım da Mimik çıksın. Ha. Mimi'yi de işaretledik. Evet, gidebiliriz. Hepsi tamam.
İyi tamam, ben de uyumuş.
Evet.
Hemen bir edit yap Gamze bunu.
Mimik o mis gibi.
Kaç gold verdi?
280 gold en temizinden. Bir tane hayalet hapı, onu da biz başlattık.
Zar zor onu da.
Mimik. Güzel. Ellerinize sağlık. İlo, ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Öldürtemedin beni.
Yapamadık. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Düşüncelerinizi belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.